Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, gökyüzünden güneş, ay e, ve dünya ile ilgili birkaç e, göstereceğim şey var. Çünkü e, düz dünyaya inanan bazı arkadaşlar var. Onlara söz verdim. Gece gündüz nasıl oluyor, hilal neden farklı zamanlarda görünüyor diye. Onlara küçük bir cevap hazırlamak istedim. E, size burada dünya, e, güneş ve ay ile ilgili basit bir e, şema göstereceğim, şekil göstereceğim. Öncelikle bu ışığımı yakayım. Daha sonra buradan ışığı kapatacağım. Evet, şimdi buradaki lambamız bizim güneşimizi temsil edecek arkadaşlar. Bu güneşimizi temsil edecek. Burası dünya küremiz. Burada da öncelikle düz dünyacı arkadaşların e, şeyini göstereyim ben. E, modelini göstereyim de ne kadar saçma bir model olduğunu buradan anlayalım. Şimdi onlar diyor ki güneş tepemizde dönüyor ve dünyada düz diyorlar. Şöyle bir düz dünya hayal edin. Bunun üstünde bir gök kubbe var diyorlar. Tamam, gök kubbe olsun. Şimdi bunlar geceyi gündüzü nasıl oluşturuyorlar bu sistemde? Buna bir cevap gerçekten ben kendimi çok zorladım, yani bulamadım. Gece gündüz nasıl oluşuyor? Gerçekten bulamadım. Bulmak mümkün değil. O yüzden bu düz dünya safsatasını bir tarafa bırakıyoruz. Şimdi gelelim gerçek dünya modelimize. Bir kere gerçek dünya modelimizde öncelikle bu dünya modelinden önce şöyle söyleyeyim size. Ay bir ışık kaynağıdır diyen arkadaşlar var yine. Eğer ay, bunu ay gibi düşünün. Ay modeli olarak düşünün. Bunun içerisine bir ışık yapmışlar. Eğer bakın ayın kendi ışığı olsaydı böyle her tarafını ışıklı bir şekilde görecektik. Yani hangi konumdan bakarsanız bakın, ister buradan bakın, ister arkadan bakın, ister yandan bakın. Nereden bakarsanız bakın. Güneşi nasıl evreler halinde göremiyorsak ayı da evreler halinde göremeyecektik. O yüzden ay bir ışık kaynağı değildir arkadaşlar. Ay dünyadan aldığı ışığı yansıtır. O yüzden bu modeli de çöpe attık. Şimdi gelelim dünyanın gece gündüz oluşuna. Yine dünyanın gece gündüz oluşuna geçmeden önce bakın yine bir bunu bir ay modeli gibi düşünün. Bakın ay modeli olduğu için olduğu gibi düşünürsek eğer ayın neden evreler halinde göründüğünü buradan anlayabilirsiniz. Bakın şurada şurada bir çizgi vardır. Bu gece gündüz çizgisi tam şu noktalarda güneşin ufku, ufka yakın olduğu yerlerdir şuralar. Dünya saat yönünün tersine döndüğü için şuralar sabaha yaşar. Şöyle döndürürsünüz.
Daha sonra işte buralar öğlene doğru giderler. Sistem budur. Şimdi bir diğer konu şu. Neden kutuplarda, kutup bölgesinde altı ay gündüz altı ay gece oluyor gibi bir soru soruyorlar. Bakın arkadaşlar, şu dünyanın kuzey kutbu. Siz bu küreyi istediğiniz kadar çevirin. Burada bu ışığı asla göremezsiniz. Yani bunu çevirin. Sabaha kadar çevirin. yirmi dört saat boyunca çevirin. Şu kuzey kutbu asla güneşi görmez. Ancak ne zaman bu dünya küresi yüz seksen derecelik dönüşle diğer tarafa gelir. Yani bir başka anlamda diğer tarafa çevirmem zor olacak. O yüzden şöyle çevireyim ben. Ne zaman ki öbür tarafa geçer, bu kez kuzey kutbu aydınlanmaya başlar. Yani bu süreçte altı ay. Tabi Kuzey Kutbu'nun en tepesinden bahsediyoruz. Biraz altlara doğru indiğimiz zaman tabii ki burada aydınlanma çizgisini daha altlara indiğini göreceğiz. Bakın şuradan altlar gündüzü görecektir. O yüzden kutuplarda altı ay gündüz altı ay gece yaşanır diyoruz. Bir diğer mevzu şu, bir arkadaş sormuştu ee, bir grupta. Mesela Müslümanlar Ramazan ayında oruç tutuyorlar. Hilali gördükleri zaman, gökyüzünde hilali gördükleri zaman. Şimdi hilal nerede oluyor? Hilal şurada oluyor. Şurada ben size ayı temsilen şöyle bir şey göstereyim. Şu bizim ayımız olsun burada. Dünya ile güneş arasında bu ay olsun. Şimdi bakın. Yavrum sen bana yardımcı ol. Şu karşıya geç. Heh, ya da orada tut ayı. Şimdi bakın. Burada tam Türkiye üzerinde şurası gündüz gece çizgisine geldiği zaman, yani bu ne demektir? Şurada duran bir insan hayal edin. Bu insan tam güneşi ufuk çizgisinde görüyor demektir. Burada ufuk çizgisine artık, yani güneş batmaya yakın zamandadır. Ufkun altına düşecektir. O arada ay da tam hilal konumunda, yani hilal yeni olmuş şuralarda bir yerde düşünün. Bu durumda olduğu takdirde çok e, böyle ince bir hilal şeklinde görüyor. Ancak Fas'taki vatandaş için hala gündüz. Gündüz bunun gece olması için belli bir süre daha geçmesi lazım. Fas'la Türkiye arasındaki saat farkını hesaplamadım. Ama varsayalım ki iki saat olsun. iki saatten herhalde fazladır biraz ama varsayalım ki iki saat olsun. Şimdi iki saat süresi boyunca dünya yine dönmeye devam edecek. Bu arada ay da aşağı doğru gidecek. Yani diğer tarafa doğru indir biraz daha alta doğru.
Şimdi tam Fas'ta güneşin batış noktasında, yani Fas gündüz gece çizgisine geldiği zaman, yani güneş ufka geldiği zaman bu kez ay daha aşağılara, yani ufkun altına düşmüş olacak. E şimdi ufkun altına düştükten sonra sen ayı nereden göreceksin ki? Fas'ta yaşayan vatandaş gökyüzüne baktığı zaman ayı göremeyecek. Dolayısıyla diyecek ki ben hilali göremedim, o yüzden Ramazan başlamadı diyebilir. O yüzden farklı ülkelerde hilal her zaman görülmeyebilir. Yani Türkiye'den görürsün, Fas'tan görülmez. Çünkü Türkiye'de güneş güneşin battığı anda ay daha yukarıdadır. Hilal şeklinde görebilirsin. Ama Fas'ın aynı çizgiye gelmesi için bir süre daha geçmesi gerekir. O süre içerisinde ay da dünya etrafında döndüğü için ufkun altına düşecektir. O yüzden Fas'taki vatandaş ayın hilal konumunu göremez. Olay aslında bu kadar basit. Ama bazı arkadaşlar bunu anlamamakta ısrar ediyorlar. O yüzden arkadaşlar böyle basit olayları artık diretmeyelim. Basit olayları anlayalım, mantığımızı kullanalım. Çok daha karmaşık düşünmeye ihtiyacımız var. Millet uzaya gitti. Göktaşına e, şey gönderiyor. E, uzay mekiği gönderiyor. Göktaşının üzerine indiriyor. Biz hala dünya düz mü yuvarlak mı, hilal niye öyle görünüyor diye tartışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar bize yakışmıyor. O yüzden affınıza sığınarak bu videoyu yaptım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.